Değerli arkadaşlar, 22 Mayıs, 22 Mayıs, Allah razı olsun sevgili kardeşim İsmail Önder Afrika'daydı. Ceyhan'ın Kurtkulağı kasabasından İsmail Önder kardeşim 40 kiloya yakın aldı. 25 lira kilosu değerli arkadaşlar. Rahmetli Songül ablamız, teyzemizin ve Kadir amcamızın ruhuna sevgili kardeşim İsmail Önder, İsmail Önder kardeşim, Allah razı olsun değerli kardeşim İsmail Önder. Hüseyin Erol, Hüseyin Erol kardeşim, Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Osmanoğlu ticaretin velayeti Mustafa Osmanoğlu, sevgili Cenkcan, Beytullah Özden, Beytullah Özden, sevgili kardeşim Osman Naşal, Osman Naşal, Allah tuttuğunuz altın etsin. Ömer Tekniğin sahibi değerli kardeşim Ömer Naşal, sevgili kardeşim Ömer Naşal. Emrullah Tekniğin sahibi değerli kardeşim Emrullah Kara, Allah razı olsun. Veysel Köseler, Veysel Köseler, Allah tuttuğunuz altın etsin değerli kardeşim. Nur Tavukçuluk, Hüseyin kardeşim ve ailesi, Kozan Tavukçuluk, Dursun Çoban ve ailesi, Balım Pastanesi, Allah tuttuğunuza altın etsin. Keleş Sütcaziye, Keleş Sütcaziye, değerli kardeşim Fatih Abdullah ve Mehmet Keleş, Beytullah Özden, Doğan Dönmez, Doğan Dönmez abimiz, değerli kardeşim Zekeriya Ünüvar, Ünüvar Eczanesi, Zekeriya Ünüvar abimiz, Allah razı olsun. Değerli kardeşim Zekeriya Ünüvar, Akasya Kebap, Ahmet ve Akif Bolvar, efendim Bilal Akıllı, Sebahattin Tamtalak, İlker Kuyumcu, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Foto Babacan, Volkan Çetinkaya ve değerli kardeşim Moda Giyimin sahibi Rüstem abimiz. Allah hepinizden razı olsun. Yarın gideceğiz inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın.